Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün küçük bebek kardeşimle boks yapacağım. Şimdi dövüşeceğim bakalım. Ne yapacak?
Bu arada sizi çok tebrik ediyoruz.
Poyraz! Gel.
En, en zor olan
Gel. Arkadaşlara dedim. Arkadaşlar kardeşimi gösteremiyorum, gelmiyor.
yirmi sene sonra bu bilginin bir şekilde
Gel. Sana güreş yapacağız. Arkadaşlar kardeşim şu. Arkadaşlar. Lan kardeşim kaçıyor arkadaşlar. Bakın.
bu birikimlerinizi
Kaçtı arkadaşlar. Ama şu an yakalamaya gidiyorum. İşte kardeşim.
Poyraz.
Dur arkadaşlar gözükmüyor.
Bak bak bak.
Çok karanlığa gittim.
Ne yapacağım burada karanlık?
para burada kalıyor.
Gelmiyor, gelsin. Poyraz.
Hadi yat yat uyu.
Şapşik.
Uyu hadi uyu.
Gel buraya.
Uyu hadi uyu.
Arkadaşlar şimdi lambayı açacağım. Heh. Arkadaşlar beni görmediniz. Arkadaşlar ka kardeşim bu. Gördüğünüz gibi. Bakın. Bakın kardeşim. Bu arkadaşlar kardeşim. Buna güreş yapacağız şimdi. Gel lan buraya. Arkadaşlar bir elimle tutuyorum kamerayı. Ve elimle de bunu dövüyorum. Arkadaşlar bakın.
Ya bırak.
Gördüğünüz gibi.
Gel kucağıma gel.
Yeterli daha ben. Hadi görüşürüz. Dövdüm.
Sen babam bıyığına tüküreyim.